Merhaba, bu videomuzda sizlere Contour Remachining uygulama alanı hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Contour Remachining'in nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizde neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Daha önceden bizim programlayıp finish'ini oluşturduğumuz bir takım yolumuz var ve parçamızı biz e, üç D Dry Curve ile onlu küreyle işledik. Fakat bizim dip radüslerimiz e, daha ufak bir takımla işlenmesi gerekiyorken biz onlu küre kullandığımız için diplerimizde e, bizim stoğumuz kaldı. Hemen stoğumuzu kontrol edecek olursak part geometri altındaki Preview Stock'tan ben şöyle bakıyorum. Evet, dip köşelerde, şu iç bölgelerde e, benim stoğumun olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Yani takımımız burayı işlememiş. Biz peki bunu nasıl işletebiliriz? Tekrar aldırabiliriz. Bununla ilgili takım yolumuzu şimdi göreceğiz. Bunun e, işlemenin yöntemlerinden biri de Contour Remachining. Hemen boşluğumuza sağ tuş diyorum ve New Toolpath diyorum. Burada işlem tiplerinden üç eksenden Remachining mantıklarından Contour Remachining'i seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi kontur bir şekilde dip radüsleri, dip köşeleri dolaşıyor ve burada da açıklamamız yine mevcut. OK diyorum. Ee, hemen Machining Zone kısmına geldiğim takdirde parçamın ölçüsel olarak dağılımını, sıfır noktama göre dağılımını görebiliyorum. Hemen alta indiğimde Cutter Details'te kesici detayımı belirteceğim. Yani takımın ne olduğunu, bir küre mi kullanacağım yoksa bullnose ya da flat bir takım, yani uç radüsü veya düz bir takımı, bunu belirtiyorum. Ben daha önceden onluk bir küre kullanmıştım ve burada ikilik küreyle ufaltma işlemini yapmak istiyorum. Çünkü dip radüslerimi ona göre ölçmüştüm. Daha sonra hemen Machining Parameters, yani kesme parametrelerime geliyorum. Yani bunu ben saat yönünde mi keseceğim, Conventional ya da Mixed yönünde mi? Buradaki kutucuğu tiklerseniz resimli olarak şekilde görebilirsiniz. Climb bir şekilde keseceğimi belirtiyorum. Yani saat yönünde ve OK diyorum. Daha sonra N C Machine Parameters kısmına gelerek kutucuğuma tıklıyorum ve devre ilerleme kısmımı açıyorum. Spindle R P M yani S'ten devrimi, Feed rate yani F'ten tablo ilerlememi, Approach rate yani yaklaşma ilerlememi verebilirim. Yaklaşma ilerlemenizi, yani ilk pasoya giriş ilerlemenizi F-line tutmak istiyorsanız kutucuğu işaretlemeniz yeterli olacaktır. Rapid rate yani makinenizin G sıfır sıfır hareketini buradaki sekiz bin değiştirmediğiniz sürece makineniz gidip kendi hızıyla yapacaktır. Yani bu sekiz bin sabit kaldığı sürece makineniz G sıfır sıfır hareketini kendi hızıyla yapacaktır. Burayı siz takım kataloglarınıza bakıp değerlerinizi girebilirsiniz. OK diyorum ve buradan çıkıyorum. Sol tarafı bitirdikten sonra sağ kısmıma geçiyorum. Burada boundary curve yani sınır curve'ü, machining plane yani Z sınırınız ya da surface selection yani yüzey seçiminiz yapmak istiyorsanız buradan gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada kullanmayacağım. Bunlar hakkındaki gerekli videoları izleyerek detaylı bilgi elde edebilirsiniz.
Hemen aşağı indiğimde stok değerim, yani bir sonraki e, takım yoluna bırakacağım bir değerim varsa buradan belirtiyorum. Ben finish olduğu için sıfır diyorum. Toleransım yüzde bir, yani finish toleransım. Step over'ım, yani yana kaymam, ben onda beş olarak arkadaşlar belirledim. Takım yollarının daha net bir şekilde anlaşılır çıkması için e, bu değeri kullanıyorum. Hemen aşağı indiğimde cutter movements, yani kesici hareketlerim var. Burada yaklaşma, geri kaçma ve giriş hareketlerimi belirteceğim. Yaklaşma hareketimi altı milimetreden yapıyor. on milimetreden geri kaçış hareketini yapıyor. Toplamda on altı milimetreden parça üzerinden takımımız gelecek ve hareketlerini gerçekleştirecek. Bunlar toplam değerler. Bu verilen değerler sabittir ve WorkNC'de biz gereksiz e, durumlarda e, bunu e, gerekli olmadığı sürece değiştirmeyiz. E, sabit bir değerdir ve bunları kullanmaya özen gösteririz. Eğer ki gerekiyorsa bu değerleri değiştirmekte tabii ki serbestsiniz. Hemen aşağı indiğimizde lead ins, lead outs kısmında e, bizim vertical bir girişimiz ya da radyal bir giriş seçeneğimiz var. Radyali ben bir radüsle yapmasını istiyorum ve OK diyorum. Buradaki en önemli kısmımız Remachining Parameters kısmımız. Burada üç tip seçeneğimiz var kalanı işletmek için. Bir, bir referans takımı belirtip işletebiliriz. İkincisi, rest materyale göre işletebiliriz. Üçüncü, stok modele göre. Şimdi bu ikisi arasındaki fark ne? Birazdan onu anlatacağım. Ee, öncelikle referans takımımı ben belirtiyorum. Onluk bir küre diyorum. Ve bu onluk küreye göre işlemimi gerçekleştireceğim. Ee, buradaki en önemli noktalardan, yeniliklerden biri de Remachining Parameters kısmındaki Z-Level seçeneği. Bu seçenek nedir? Bu seçenek şu arkadaşlar, sizin takımınız komple kontur şeklinde dik yerlerde de dönerse takıma baskı yapacağından takım esneyecek ve istediğiniz gibi orada bir kesim gerçekleştiremeyecektiniz önceden. Ama worknc yeni yaptı ve V yirmi dört versiyonunda bunu yenilik olarak getirdi. kırk beş derecenin üstü olan bölgelerde Z-level şeklinde, altı olan yerlerde de kontur şeklinde çalışmamızı bize sağlıyor. Şimdi OK diyorum ve OK deyip hesaplatmamı gerçekleştireceğim ama diğer konfigürasyonlarımı da ekleyip hepsini beraber hesaplatacağım. Bunun için New Toolpath diyorum. Bakın birebir bütün değerlerim aynı gelir. Ve ben burada sadece stok modele göre, yani üç D stok modele, katıdan kalana göre de hesaplatmak istiyorum. Daha demin parçamız üzerinde gördüğünüz dip köşelerdeki, e, katı stoğa göre çalışacaktır. Bunu da okey diyorum. Bir de arkadaşlar bizim burada stok model dışında rest materyal model dediğimiz bir seçeneğimiz var. Bu nedir? Hemen seçiyorum, onaylıyorum ve onaylıyorum. Ne olduğunu kısaca aktarmak istiyorum.
Bizim katıdan kalan bir stoğumuz vardı. Burada görmüş olduğunuz dip köşeleri ben katıdan kalana göre görebiliyordum. Bu e, katıdan mantığındaki stok modelimiz, yani kalan stoğumuz. Bir de arkadaşlar finishler arası stoğumuz var. Bu ne oluyor? Bu da bizim rest materyalimiz oluyor. Bu rest materyal sizin matematiksel olarak bir katman olarak parçanın üzerine gelir ve siz finishlerden sonra, finish işlemlerinden sonra semi finish ve finish'ti uyguladıklarım. Ben burada bunlara sol taraftaki restimi hesaplatırsam eğer, hemen üzerine sağ tuş yapıp execute diyorum ve hesaplatıyorum iki tane seçeneğimin restini. Bunu hesaplattıktan sonra buradaki rest materyalim değişecek ve bana kalan yeri gösterecek. Bu da WorkNC'de finishler arası stoklama mantığını oluşturacak bize. Bu sayede şu an en son seçmiş olduğum rest materyal seçeneğiyle beraber burada kalacak restimize göre takım yolumuz bakacak ve sadece ve sadece o kalan bölge işleyecektir. Bu sayede ben nerede ne kalmış düşünmek zorunda olmadan takım yolumu hesaplatıp sadece o bölgeye gitmesini hiçbir boundary curve ya da sınır oluşturmadan, yüzey seçimi ya da oluşturmadan bunu sağlamış olacağım. Evet arkadaşlar, restimiz daha demin bütün yüzeydeydi. Şimdi ben bu iki tane takım yolumu hesaplattıktan sonra, yani finish takım yoluna kalanın dedi ki bana programın WorkNC'i sadece şu bölgeler git. Ben de dedim ki o zaman sen git rest materyale bak, ona göre çalış. Üst tarafta da stok modele git bak çalış demiştim. Aşağıda da rest materyale göre git bak çalış dedim. Ve bunları üçünü aynı anda hesaplatmak için buradaki ikonumuza sağ tuş yapıyorum ve hesaplatıyorum. üç tane paralel hesaplamamla beraber takım yollarımı şu anda hesaplatmaya başladım. Evet arkadaşlar, takım yolu hesaplamalarımız da bitti. İlk takım yolumuz burada baktığımız takdirde hemen yakınlaşalım. Şu rest materyalimizin görüntüsünü kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi sadece referans belirttiğimiz onluk küreye bakarak ikili küreyle takım yollarını oluşturdu ve kırk beş derecenin üstünde olan dik bölgeleri Z-level şeklinde, altında kalan açıları da kontur şeklinde gerçekleştirdi. Hemen hızlıca simüle edelim. Dıştan içe olmak kaydıyla burada takım yollarımızı oluşturdu.
Evet, şu anda kontur şekilde takım yollarını kapatıyor. Vermiş olduğumuz, e, yana kayma sayesinde ben takım yollarımın nasıl oluştuğunu daha net bir şekilde görüyorum. Amacım da bu değeri verirken size buydu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an üst tarafı da kontur şeklinde yapıp yan tarafı Z şeklinde yapmaya başladı. Bu sayede siz takımınız Z şeklinde çalıştığı için orada daha rahat bir kesim yapıp yüzey kaliteniz daha iyi çıkacaktır ve takıma, e, gelecek baskı, e, azalmış olacaktır. Bu sınırı kırk beşten farklı derecelere çıkartmak pa-, e, parçanıza göre sizin elinizde tabii ki, ama sabit gelen derecemiz kırk beş derece. Birazdan orayı kaldırdıktan sonra nasıl bir takım yolu oluyor, oluşuyor onu da göstereceğiz. Close diyorum şimdi. Diğer takım yoluma bakıyorum. Bu da benim stoğuma göre oluşan bir takım yolumda arkadaşlar. Hemen şurada part geometri altındaki stok modelimin içinde bulunan Preview State'e çift tıkladım ve kalan stoğuma göre şu an çalıştığını bunun görebiliyorum. Hemen kaldırıp üzerine tekrar koyduğum takdirde aynı bölgede çalıştığını görebiliyorum. Hemen alttaki ise arkadaşlar burada da, e, bizim restimize göre çalıştı. Yani şuradaki rest materyalimize göre. Finishler arası stoklamamıza göre çalıştı ve restin olduğu bölgeler dışında kesinlikle hiçbir yere gitmedi. Eğer ki bunu da simüle edecek olursak burada nasıl bir takım yolu oluştuğunu yine görebiliriz. Birbirine yakın takım yolları ama çalışma mantıkları da, e, referans mantıkları birbirinden farklı. Kimisini res, e, bizim bir önceki kullandığımız takıma göre dedik. E, ikincisinde de kalan stoğa göre dedik. Üçüncüsünde de finishler arası kalan stok olan restimize göre dedik. Evet, şurada iki bölgemizde, e, kalan stok ve rest gördü. Buna göre hareket etti. Eğer istersek hızlıca onları trimleyip, e, sadece iç bölgenin benim için önemli olduğunu düşünürsem, e, o takım yollarını hızlıca, e, ortadan kaldırabiliriz. Bu da WorkNC'nin, e, ayrıcalıklarından biri. Hemen bunu da işlemin sonunda göstereceğim. Ve bunun hakkındaki, e, takım yolu trimleme videolarını izleyerek zaten görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradaki işlemler de bitti. Öncelikle benim bu son finish işlemi olduğunu düşünürsem, hatta aradaki farkı görmek için bir de şuradaki Z seçeneğimizi kaldırıyorum. Bir de bunu hesaplatıyorum. Hızlıca burada sırf kontur şeklinde nasıl dolaşırız onu görelim. Daha sonra restimizi hesaplatıp kalan bölgelerde ne kalmış bunu görelim ve takım yolumuzu oluşturalım.
Burada görmüş olacağınız gibi e, iki tane takım yolumuz vardı. Bunları hemen hızlıca trimleyeceğim en son takım yolu oluştuktan sonra ve restimi hesaplatacağım. Kalanı biz dip radüslerde ne kalmış göreceğiz. Hatta buna da bir de stok hesaplatacağım. Katıdan da kalıp kalmadığını burada yine görme imkanına sahip olacağız. Şu an takım yollarımızın hesaplaması devam ediyor. Biz burada hemen takım yollarımızı incelersek arkadaşlar, daha önceden bu V yirmi dörtten önce yoktu. Sadece kontur şeklinde vardı. Şu anda Z level şeklinde hareket etmesi bana çok büyük bir avantaj sağlıyor ve takım yollarım oluştu. Evet, aralarındaki en büyük farka bakacak olursak şunu da farklı renklendirelim. Başka bir renk seçelim. Turkuaz olsun. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi kontür artı Z level şeklindeyse, şeklindeyken e, sonuncusu sadece şu anda kontür şeklinde. Aralarındaki en büyük farkımız budur. Gerekli olduğu durumlarda bunu da kullanabilirsiniz yine. Hemen son takım yolumun benim takım yolum olduğunu düşünürsem eğer ya da bir öncekini, hemen buna gelelim. Diyelim ki hemen şuradaki iki takım yolu benim için önemli değil. Şu bölgeler, hemen onları trimleyelim diyelim. Rect'i seçip şurada bir kutu oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın ikisini de aynı anda kestim. Hızlıca bunu da hesaplatıyorum. iki üç saniyede zaten trim'i hesaplayacaktır. Çok hızlı bir şekilde. Evet, şu anda işlemimiz bitti. Bundan ne kalmış? Hem stok ekleyelim hem rest ekleyelim. Şurada otoyu seçiyorum mutlaka ve hesaplatıyorum. Arkadaşlar bana bir birebir olmak kaydıyla worknc şu anda nerede ne kalmış hepsini tek tek söyleyecek. Siz de bu sayede, e, yeniden işlerken kalan bölgeleri acaba nereye işlemem gerekiyor düşüncesinden kurtulacaksınız. Çünkü worknc size rest materyalle özellikle bunun nerede ne kalmış olduğunu söyleyecek. Net bir şekilde sizin programınız gidecek, sadece o bölgeleri gidip işleyecek. E, makine başına gidip tekrar işte nerede kalmış, ne olmuş gibi durumlardan kurtulmuş olacaksınız. sekizinci takım yoluna ben hesaplatmıştım. Bunu kabul görmüştüm. Netleştirdim. Şu an stoğumu görüyorum kabadan kalan. Ayrıca şuradan rest'e bakarsam da arkadaşlar programımda nerede ne kalmış, bakın dip radüsleri daha demin işlemiştik. Bu işlediğimiz yerlerden nerede ne kalmış görme olanağına şu an sahibim. Burada işlediği alanlardan kalan bir stok olmadığını ya da rest olmadığını şu anda net bir şekilde özellikle şu bölgemden görebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Contour Remachining e, işleme mantığını görmüş olduk. worknc videomuz serisinin için teşekkür ederiz.